Dün akşam televizyonun karşısında biraz böyle kraker, bisküvi falan bir şeyler yedim. Sabah merak ettim, tartıya çıktım. Hemen artı bir kilo almışım ya. Bunun hemen gitmesi lazım. Verirken gram gram, alırken kilo kilo. Detoks metoks bir şey yapmam lazım kalır diye çok korkuyorum gerçekten. Öncelikle bu kadar sık tartıya çıkmamalısın. Bir de tartıda gördüğün o artı bir kilo yağdan değil. Gelin size doğrusunu anlatayım. Vücutta bir yağın depolanabilmesi için, yani bir anabolizmanın, bir yapım aşamasının olabilmesi için bir gün yeterli bir süre değildir. Çünkü bir kilo yağın birikebilmesi için yaklaşık olarak artı yedi bin kaloriye ihtiyacınız vardır. Özellikle karbonhidratlardan zengin bir öğün yaparsanız her bir gram karbonhidrat başına üç gram su tutarsınız. Çok basittir yani denklem. Oradaki bir kilonun tamamı neredeyse sudur. Yani tartıda gördüğünüz sayı bir yanılsamadır. Bu yüzden çok sık tartılmanızı istemiyoruz. Yani özetle hem yediğiniz bisküviden, krakerden keyif alacaksınız hem de bedeninizi yoğun bir kontrol altında bırakmayacaksınız. Bu videoyu faydalı bulduysanız lütfen kaydedin ve beni takip etmeyi unutmayın.